Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Avukat Murat Çelik. Kitap ve Kalem isimli bu kanalımda sizlerle hukuk, felsefe, edebiyat kesişiminde yer alan kitapların paylaşımını yapıyorum. Bazen sizlerle şiirlerimi paylaşıyorum. Bazen de az sonra birlikte yapacağımız gibi kitap kargosu açılış videoları paylaşıyoruz. Yine bir kitap kargosu açılış videosuyla karşınızdayım. Bu alışverişimi eganba.com sitesinden yaptım. Genelde de 7-8 tane siteden kitap alışverişlerimi yapıyorum. Birinci tercihim Kitap Yurdu oluyor. İkinci tercihim Amazon oluyor hızlı kargosu nedeniyle. Fakat Egamba, Kidega, BKM Kitap, ondan sonra ucuzkitabal.com, babil.com gibi kitap siteleri de çok avantajlı, yüksek oranda indirim sunan kitap satışları da yapıyorlar. Çok güzel kampanyalar düzenliyorlar. O nedenle ben de oldukça sık kitap alışverişi yapan, kitaba aylık ciddi sayılabilecek rakamlar ayıran bir insan olarak bu tür kampanyaları ve indirimleri de takip edip o şekilde oluşturuyorum kütüphanemi. Bugünlerde ciddi zamlar geldi. Artık kitap fiyatları oldukça pahalandı. Allah'tan son birkaç yılda güzel bir kütüphane kuracak şekilde oldukça bugünle kıyaslandığında oldukça iyi fiyatlara kitaplar almışım diye de kendimi şanslı hissediyorum. Her ne kadar kitaplara zamlar gelmiş olsa da yine çok uygun fiyatlarla kitaplar var sevgili arkadaşlar. Yeter ki arayın, bulun diyorum. Evet, sözü çok daha fazla uzatmak istemiyorum ve sizlerin huzurunda kargomuzu açmak istiyorum. Bu kargomuzda 5-6 tane kitabımızın olması lazım. Nasıl açacağız bunu? Şuradan açabiliriz herhalde.
Faturamızı da şöyle koyalım ve şu kutudan bir kurtulalım. Bıçağımızın da ucunu kapatalım. Herhangi bir tehlike oluşmasın. Biraz zor kapandı ama kapattık. Evet, geçen haftaki kitap kargosu açılış videomda bir koliden sadece Halis Çetin hocamızın kitapları çıkmıştı. Kidega'dan yapmıştım alışverişimi. Kidega bu Büyülü Gerçekçilik isimli kitabı daha sonra baskısı bulunmuyor diye iptal etmişti. Ben de onun üzerine hemen baktığımda Egamba'da 39 TL'ye bunu bulmuştum ve serim eksik olmasın diye hemen sipariş vermiştim. Halis Çetin Hoca'dan geçen hafta bahsettim. Bu hafta onları tekrar etmek istemiyorum. Eğer geçen haftaki kargo açılış videomu izlemediyseniz lütfen onu da izleyin. Çünkü orada harika bir yazar, harika bir akademisyene ilişkin sözlerimi de görmüş, duymuş olacaksınız. Evet, bir hukukçu olarak her zaman bahsediyorum. Size hukuk, edebiyat ve felsefe kesişiminde yer alan kitaplardan bahsetmek istediğimi söylüyorum. Bu kitapta onlardan bir tanesi. 1910 Cemiyeti Hafiye davasının tek kadın sanığı Şahende Hanım'ın Suzişli Hatıraları isimli bir kitap. Cemiyeti Hafiye davası diye bir dava görülmüş. Hafiye işte casus demek, casusluk topluluğu cemiyeti. Onların bir davası görülmüş. Filiz Evcimen Salıcı hanımefendi hazırlamış bu kitabı. O yüzden kütüphanemde bulunması gerektiğine inandığım kitaplardan biri olduğu için edindim. Fiyatı da oldukça uygundu. 16 TL diyor kitapta. Ama bu etiket fiyatından çok daha uyguna aldığımı hatırlıyorum. Onun dışında Adalet Yerini Buldu. Fehime Nüzhet Hanım, Türkiye'nin ilk kadın rejisörü olarak bahsediliyor. Enis Mutlu Atak hazırlamış. Burada 2. Abdülhamit dönemi de yaşayan Jurnaller, iftiralar, ihtiraslar, ihanetler ve tüm bunlara direnen hamiyetli insanlar diyor. Adalet yerini buldu. İkinci Meşrutiyet'in özgürlük ortamında kaleme alınmış Sultan II. Abdülhamit döneminin despotik rejimiyle hesaplaşan bir eser diye arka kapağında bir tanıtım yazısı var. İlgi alanım olduğu için kütüphanemde olması gereken kitaplardan bir tanesiydi. Okuduğum zaman ayrıntılı bir videosunu da sizlerle paylaşırım sevgili dostlar. Nobel Edebiyat Ödülü sahibi William Golding'in Çatal Dil isimli bir kitabı. Bu da Milattan önce 1. yüzyılda Kutsal Delphi şehrinin ünlü tapınağı zenginliğini ve dünyadaki nüfuzunu giderek yitirmekteydi. Romalılar Yunan şehirlerine hakim olmak üzeredir. Arieka adlı genç kız Delphi'de Apollon adına kehanette bulunmak üzere Pitia yani kahin olarak seçilir. İlginç ilk çağ, antik çağ eserleri, kurguları, bunlara dayanarak oluşturulmuş kitaplar benim oldukça ilgimi çekiyor. Çatal Dil isminin verilmesi de bir hayli dikkatimi çekti. Yazar da Nobel Edebiyat Ödülü olunca okumak istedim doğrusu. Evet, bir tane de Hazreti Musa, bir peygamberin sıra dışı hayatı isimli bu kitap dikkatimi çekti. Almak istedim. Aldım. Baki Adam bu kitabı yayına hazırlayan. Hazreti Musa Kur'an-ı Kerim'de 136 defa zikredilmiş, ismi en çok zikredilen peygamber diyebiliyorum Kur'an-ı Kerim'de. Yani öyle ki Hz. Muhammed'in ismi 4 defa geçiyor. Yani düşünün Kur'an-ı Kerim'de nasıl bir ağırlıklı yerinin olduğunu. Teoloji okumaları yapıyorum ben. Özel okuma, özel ilgi alanlarımdan bir tanesi teoloji. Onun da yine hukukla olan bağlantılı yönlerini daha çok irdeliyorum, takip ediyorum. Musa da bu kapsamda radarıma giren ilahiyatçı, ilahiyat karakterlerinden bir tanesi diyebilirim. Musa da bu kapsamda radarıma giren tarihi, dini karakterlerden bir tanesi.
O Mısır'dayken bir İbrani ile, yani Musa'nın bir soydaşı ile kavga eden bir Mısırlı'yı ayırmak isterken Mısırlı'ya bir yumruk atar ve ölümüne sebep olur. Onun üzerine de Mısır'dan kaçar. Yaklaşık 10 yıl boyunca kaçak olarak bulunur. Yani Mısır'ın dışında bulunur. Bu arada Hazreti Şuayb'ın yanında çalışır ve bir kızıyla evlenir. Mısır'da Firavun değişikliği söz konusu olduktan sonra biraz da kendini unutturmuşken tekrar Mısır'a döner. Bir peygamber olarak bir cinayetten sorumludur. Ama adalete teslim olmamıştır. Kaçak olmayı tercih etmiştir Musa. Tevbe etmiştir. Allah da tevbesini kabul etmiştir. Bir hukukçu olarak burada benim şu dikkatimi çekiyor. Yani suç herkesin başına gelebilir. Herkes bir takım yasaları ihlal edebilir. Bizim peygamber olarak gördüğümüz insanlar bile çeşitli suçlamalara maruz kalmışlardır, yargılanmışlardır, idam edileni oldukça fazla sayıda vardır peygamberlerin veya işte Musa gibi suçtan dolayı kaçak yaşayan, izini kaybettiren, yargıdan bir anlamda kaçan, kutsal dini tarihi şahsiyetler de vardır. Bu kıssa bir İsrailiyat da değildir. Kur'an-ı Kerim'de anlatılır. Musa peygamberin hayatına baktığınız zaman bunu da görürsünüz. Bunu yani şunun için ifade ediyorum. Ben yaklaşık meslek hayatında 20 yılı geride kalmış bir avukatım. Zaman zaman bazı suçlulara yani çok kötü gözle bakılıyor. Suçlu ailelerine de çok kötü gözle bakılıyor toplumda. Hayır, bu doğru değil. Yani herkesin başına bir takım işler gelebilir. İşte Hz. Musa elbette ki Kur'an-ı Kerim'deki anlatıma baktığımız zaman bir öldürme kastı taşımıyordu. Kendisinin de bir kavgası değildi bu karıştığı kavga. Bir İbrani ile bir Mısırlı'nın kavgasında attığı tek bir yumrukla Mısırlı'nın ölümüne sebep olmuştu. Musa Mısır'ı hemen terk etmemiştir. Fakat bu kavgayı ve Musa'nın yumruğuyla birinin Öldüğünü gören bir şahıs ertesi gün beni de mi öldüreceksin diye bir çıkış yapınca Musa'ya, Musa bu olayın tanıklarının da olduğunu anlar ve derhal Mısır'dan kaçar. Yani suçluların tipik bir davranışıdır da kaçmak. İnsanlar korkuyorlar çünkü cezadan. İnsanın biraz tabiatına da ters olan bir durum. Bundan dolayı da mesela hakimlerin zaman zaman çok sert kaçan, firar eden insanlara yaklaşımlarına şahit oldum. Oysa belki Hz. Musa'nın başına gelen bu işi ve Musa'nın 10 yılı bulan bir firar, kaçaklık döneminin olduğunu bir hakim, bir savcı, bir hukukçu bilse olaya biraz daha farklı bakabilir. Biraz daha insani, hümanist yaklaşabilir. Bundan dolayı da zaman zaman bu tür hatırlatmalar yapmayı seviyorum. Kanalıma abone olmanızı sizlerden istirham ediyorum. Çok sayıda kullanıcımız abone olmadan izliyor. Moral motivasyonumuzun yüksek olması açısından abone sayımız ne kadar fazla olursa kendimizi o kadar daha motive ediyoruz. Motive buluyoruz kendimizi. O yüzden lütfen videolarımı abone olmadan izleyenlerden biriyseniz abone ol tuşuna basınız ve abone olarak izleyiniz. Aynı şekilde videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve yorumlarınızla bana eşlik etmenizi sizlerden istirham ediyorum. Bol okumalı, bol kitaplı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum.